Merhaba sevgili anneler. Bugün size Bebengo onlu hastane çıkış setimizi tanıtacağım. Ürünümüzde bir adet nar çiçeği rengimiz, bir adet de pembe rengimiz bulunmaktadır. İçerisinde bir adet kundak penye battaniyemiz var. Bakın şöyle çok tatlı küçük bir desenimiz var. Desenin bir kabartı desen olmadığı için, kendisine desenli olduğu için de asla bebeğinize zararı dokunmayacaktır, rahatsız etmeyecektir. Bir adet zıbın takımımız var. Yine krovezedir, bakın şu şekilde. Bir adet patikli pantolonumuz vardır. Ve yine yumuşacık da bir dokusu vardır. Asla bebeğinizin tenine zarar vermeyecektir. Ee, bir adet şapkamız var. Bir adet yarım kollu çıt çıtlı badimiz var. Bir adet önlüğümüz. Bir adet eldivenlerimiz. İki adet de ağız mendilimiz var. Mendilimizin bir tanesi şu şekilde penye olarak, bir tanesi de havlu dokusu olarak ama yumuşacık bir dokusu vardır. İster terbez olarak kullanabilirsiniz, ister ağız mendili olarak kullanabilirsiniz. Tercih tamamen sizin. Bir adet ince iç zıbınımız bulunmaktadır. Ürünümüz yüzde yüz pamuklu ve yerli bir üretimdir. Ee, yumuşacık bir dokusu olduğu için de gönül rahatlığıyla kullanabileceğiniz harika bir üründür.